Geçmiş olsun. Ama ben yayın yapmak istiyorum. YouTuber Enes Batur trafik kazası geçirdi. Bu güvenilir bir siteye benziyor. Ayakta abi, bir şey yok. Sapasağlam duruyor. Geçmiş olsun. Şey olabilir mi? Onun arabasıyla başkası kaza yapıp filan çağırmış. Bilmiyorum ben. Sadece hiçbir şey olmadığı için dedim. Baya büyük kaza normalde. Benim yaptığım kaza daha kötüydü. Bu arabanın tekerlekleri falan gitmiş. Bu sadece orta refüje girdiği için gitmiş. Benim bütün tampon içerideydi amına koyayım. Ya zaten amına koyayım şöyle bir airbag açılıyorsa istesen de bir şey olmaz yani, anladın mı? <laughs> Biraz sarsılmıştır psikolojik olarak da. Böyle bir airbag açılması yok bu arada. Bir de Twitter'da aptal saptal geri zekalılar gördüm. Biraz ona canım sıkıldı, o yüzden konuşmak istemiyorum. Amına kodumun çocukları. Çocuk yani çocuk diyebiliriz daha. 99'lu diyebiliyorum. 21 yaşında adam amına koyayım. 98'li de olabilir. Beni affetsin. 21-22 yaşında adam. Ben de o yaşta kaza yaptım. Çok iyi bilirim o yaşları da. İnsanın düşüşleri, çıkışları. Yani insan kendini Allah sanıyor. Yanlış anlamayın beni. Ben bazen bakıyordum ağaca, diyordum ki bu ağacı yerinden sökebilirim amına koyayım. O yaşlar yani, anladın mı? Ergenliğin sonu. Kendini biraz olgun sandığın dönemler ama değilsin. Yani neyse. Adam bir tane kaza yapmış. Hepiniz yapmışsınızdır yani de çevrenizde vardı. 22-23 yaşında kaza yapan bir sürü adam vardı. Piç kuruları gitmişler Twitter'da şey yaz. Ağaca bir şey oldu mu? Ağaç iyi mi? Ağacın durumu nasıl? Yok biz çevreciyiz, bu piç kurusu ağaca çarpmış. Sizin ananızı sikeyim ya. Ya gerçekten bu kadar aptal olmayın amına koyayım. Bu kadar da geri zekalı olmayın ya. Evet, bu arabayı bence de Enes Batur kullanmaması gerekiyor. Bak ben bir tane kaza yaptım. 160'la girdim orta refüje. Duramadım abi. Ağacı da yıktım, direğe çarptım. Arabam pert oldu. Ben bir daha hızlı araba almam. Bu çocuk da almayacak. Yarın gidecek G-Class alacak bir tane. Ya da örnek veriyorum bir tane Range Rover alacak bilmem ne. Binecek. Bu saatten sonra bu çocuk hız da yapamaz. Yemez o göt yemez. Ben yaptığımdan biliyorum. Bir de 60'la giden arabada bile yanımda oturana yumruğu çakasım geliyor böyle. Ama kastınız duyarı sikeyim amına koyayım. 2-3 tane gerçekten o Twitter orospularından nefret ediyorum. Twitter kadar saçma bir platform olamaz ya.
Enes'i sevmekle sevmemekle alakalı bir durum değil. Yani çok yaşanabilir bir şeydi zaten. En son attığı hikayeden bakın amına koyayım. Ben en son 2 hafta önce Enes Batur hikayesine bakıyorum. Trafikte böyle bak hikaye çekiyor. Diyor ki trafiği açın, trafikte ünlü var. Şimdi adam zaten tam noktasında, anladın mı yani? Çok para kazanıyor. Çok lüks bir hayatı olsun istiyor ama örnek veriyorum video çekmek zorunda hala. Çünkü bir tahtı var, tahttan düşmek istemiyor, anladın mı? O stres o adam bunaltıyor yani. Bu kadar basit bir durum ve bu kadar da çok normal onun için bence. Ya birkaç kere alkollü falan da görmüştüm onu mekanlarda falan. Zaten bu işlerde insanı alkol bitiriyor. Beni de alkol bitirmişti. Bıraktım, hayata geldim, döndüm ama yani bu kaçını bu olabilecek bir olay yani. Öyle duyar kasılacak bir olay değil üstünden. Çok olası. Amına koyayım, Enes'e mi gömüyorum, Enes'i mi savunuyorum, hiçbir şey anlamadım ya. Bana niye böyle şeyleri yorumlattırıyorsunuz oğlum? Ben hep böyle oluyorum bu yorumlarda. Hakikaten şimdi ben bunu izlesem Enes'i mi sövüyorum, Enes'i mi savunuyorum anlamadım ha. Evet abi, araba pert olmuş. Koymaz Enes abime. Bu ülkeye de koymaz. Evet, arabayı çekişini niye izliyorum ben amına koyayım? İnşaat işçisi miyim ben? Arabayı çekişini niye koydun 4 dakika bu videoya? İki tane Enes Batur karesi var, onun dışında kare yok ya. Şoka filan girmiş olabilir. Riske alınmayıp boyunlukla hastaneye götürülmesi lazım abi. Çünkü o açılıyor ya, o bile zarar vermiş olabilir. Gözlere bir daha bakabilir miyim? Ah siktir ya.